Arkadaşlar şimdi İsmail abigilin Klas 71'e geldim gene. Arabaları çekeceğim bak. Birkaç Passat var, Era gelmiş, bilmem ne gelmiş. Beyler ben burayı çekiyorum diye reklam yok, bir şey yok burada. İster al ister alma kardeşim. Yani ben çekiyorum, ben içerik üreticisiyim, ikinci el otomobil kanalıyım. Ben galeri falan hani çok şey yapmam. İsmail abigil de severim yalnız ha, kendilerini iyi adamlar. Benim şey yapıyorlar. Geçiyordum. Benim evim de zaten şurada hemen beyler. Oradan <laughs> geliyorum hemen 2 dakika. Cumartesi videolarına artık galeri koyacağım arkadaşlar. Tamam mı? Hiçbir çıkarım yok. İster inanın ister inanmayın. Bu arabaları ben zorla satmıyorum. Satmaya da çalışmıyorum. Alın da demiyorum. Bu ülkede bir tek araba ikinci el otomobil piyasası kanalı ben değilim. Başkaları da var. Sadece izlersiniz, geçersiniz kardeşim. Yani izlemiş olursunuz. Yeri nerede? Yerini soran oldu arkadaşlar geçenkinde. Yeri nerede biliyorsunuz mu? Şura Podyum AVM. Şura Bauhaus. Şura Çitlekçi. Şurada Anadolu Bulvarı. Gördünüz mü? Bura eski Gimat otopazarı arkadaşlar. Şu parkın olduğu yer, şuralar tamamen şu bina falan. Şu binanın yerinde falan otopazarı vardı beyler. Ama bunun yerine buraya geldiler, otozon mu diyorlar buraya, ne diyorlar? Dükkanlar açtılar. Galericileri buraya taşıyorlar arkadaşlar. Bir sürü şey var. Hatta bak aşağıda falan bir sürü araba var, gördünüz mü? Galericileri buraya taşıyorlar diye düşünüyorum beyler. Evet, videoya başlıyoruz şimdi arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu videoya bir yorum, bir beğeni, bir hype puanı benim açımdan çok önemli arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Dur. Kaya abi. Era.
Efendim abi.
Sende mi abi, kim bilgi verecek buna? İlk sahibinden de bu.
İlk sahibinden abi.
1.4 mü 1.5 mi abi?
1.4 Team
Tamam, 97'lik arkadaşlar. Dodge motorlu 1.4 Team abi. Evet.
16 valf olan.
Tamam.
Tüm aksamları yeni. Lastikler sıfır.
Tamam.
Değişen kesinlikle yok. Vida oynaması dahi yok araçta.
Vida oynaması dahi yok abi araçta, öyle mi?
Aynen. İlk elden alınma. Üzerinde şu anda kılıf var. Altı pırıl pırıl.
Fiyat ne diyor abi buna?
Buna da 565 mi diyoruz abi?
Evet.
565.
2011.
2011.
560.
560.
Eraların piyasayı biliyorsunuz beyler zaten. Anlatmama gerek yok Eraların piyasasını. Ne hale geldiğinden herkesin haberi var herhalde Accent Eraların. Dur içinde ilk sahibinde ne abi?
İlk sahibinden abi.
Kaç kilometredeymiş? Bak numara burada yazıyor.
251 bin abi.
251 bin kilometrede 2011 model Team paket, numarası da burada yazıyor arkadaşlar. Boya değişen neydi bunda?
Abi 3 değişen kesinlikle 3 parça, yanda bir tane de kaputta ince lokal boyası var abi.
Değişen yok bu. Bende vardı bundan beyler. Acayip araba. Bozulmak nedir bilmiyorlar. Anam anahtar kaç kilometre daha bu? 251.550 kilometrede arkadaşlar. Ha şöyle göstereyim bak.
Al abi.
Bunun Hyundai'nin şöyle bir özelliği vardır arkadaşlar. Bak çalıştırayım arabayı size. Hararet lambası bunlarda bulunmaz. 1.6'larında bulunur arkadaşlar. Ondan sonra sorunsuz Dodge motor çıkar üstünden.
Benim abi.
Rolanti dalgalanması falan yok. Mavi ışık arkadaşlar, gördünüz mü? Hatta şunu da açayım bak. Beyaz ışık, mavi ışık diyorum.
Abi
Eskilerinde yeşil ışık çıkar arkadaşlar bunun. Tüple uyumlu. Türkiye'nin tam böyle hani 550, 600, 500-600 bin lira aralığını alabileceğiniz en iyi. Vitesi nasıl la? Pıtır pıtır. İlk sahibinden olduğu nasıl belli? Araba yıpranmamış, gördünüz mü beyler? Şöyle tık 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 tık. İlk sahibinden olduğu çok belli arabanın ha.
abi kurban oldum. Bak ne diyorum sana.
Team paket diyor.
Kurtarmaz. Hiç kurtarmaz. Kurtarsa sen benim ben sana öyle mi araba?
<coughs> Güzel. Şimdi aslında iyiymiş de la.
Şu anda bak. Şu anda Uğur abi çekiyor arabayı 560 bin lira dedim araba.
Dur bakayım son ne diyecek. Son ne diyeceğiz buna? Abi son ne diyeceğim buna? Son ne diyeceksin?
Abi bunun son biteceği rakam 550 abi.
550. Son biteceği rakam 550'ymiş arkadaşlar şunun.
550. Şöyle söyleyeyim, 1 lira tirgeri de daha değişeli 2 ay oldu. 10.000 kilometre bile olmadı daha.
Trigeri de değişti. Tamam.
Balatalar bilmem neler hepsi sıfır abi. Araba alacak adam alıp 10 tane çalıştırıp gidecek abi.
Eyvallah abi. Eyvallah. Şimdi Passat'a geçelim beyler. Ve geçtik Passat'a arkadaşlar. Abi bu Passat'a motor mu yapıldı sıfır?
Kardeş komple motor yapıldı. A'dan Z'ye lastikleri sıfır, muayenesi sıfır, tüp tankı sıfır. Yüzeysel komple güneş yanından boya var. Değişen kesinlikle yok. 2004 1.6 Trendline LPG'li.
B5.5 arkadaşlar bu kasa, tamam mı? 2004 Trendline abi, öyle mi?
Evet kardeşim.
Şimdi arkadaşlar ben bu araba hakkında size bir bilgi vereyim hemen. Bu arabada 102 beygir 148 tork motor çıkar. MPI motordur, yani Multi Point Enjeksiyon dediğimiz motordur. Döneminin arkadaşlar D segmentinde orta üst sınıfta Passat'ın adını duyuran tasarım arkadaşlar. 5.5 kasa, 102'lik. Ha, motor çekiyor mu? Çok böyle bir beklentiniz olmasın. Atmosferik arkadaşlar. 2004 model 300 bin kilometredeymiş ama motor sıfır yapılmış bu arabaya. Yalnız şöyle bir bakayım etrafına falan. Abi boya nerelerdeydi?
Yüzeysel komple boyalı. Göğüsüne kadar.
Değişen?
Değişen yok.
Değişen yok. Yüzeysel komple boyalı. Podyede, şasede falan bir şey var mı acaba abi?
Hayır hayır hayır, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok diyor arkadaşlar. Bak içinde göstereyim size. Trendline yani baz paketi oluyor Trendline. Tamam mıdır? Evet, şuradan şöyle bakalım. İçine kaç kilo? 300 bin kilometrede görüyorsunuz arkadaşlar. Motor yapılmış ama. Kliması falan çalışıyormuş arkadaşlar bunun. Klimatronik diyor. Döneminin B segmenti arabalarından bile daha böyle şeyi var. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl denir ona? Sade. Sade bir tasarımı var. Dönemindeki şeyler falan nasıl Mondeo'lar, Peugeot 408'ler, 407'ler falan. Buralarda ışıklar mışıklar Alman şeyli. Sorunsuz bir motordur yalnız bu motor. Çok bir performans beklemeyin öyle. Yüksek devirde kullanmayı sever. O yüzden şehir içinde birazcık bağırır, özellikle Ankara gibi yerlerde. Klima açınca falan ama oturaklı arabadır. Yol tutuşu güzeldir arkadaşlar. Passat'ın 2004 model Passat. Ne diyor? Fiyatını soralım şimdi. Abi fiyat ne diyorsun buna?
Kardeş 530 diyoruz. Normalde 520 bırakıyoruz, senin sayfana düzlüyoruz.
500 mü abi?
Aynen 500 lira kardeşim.
500 lira arkadaşlar.
Full bakımlı kardeşim.
Şu Passat'ta 500 bin lira.
Trigerine kadar her şey yeni kardeşim.
Trigerine kadar her şeyi yeni diyor arkadaşlar bak. 500 bin lira şu Volkswagen Passat A. Numarada 551 159 10 63. Şimdi gelelim bizim kanalın kanalı arabasına. Fiat Egea arkadaşlar. 1.3 Multijet bu.
Gariban dostu.
Gariban dostu. Kaç model abi? 2019 mu bu?
20.
2020.
20. 2021'de zaten şu kırmızı logo Fiat olur arkadaşlar. Büyür. Şeyde. Bunun 1.4'leri bunda 2019-2021 yağ yakıyor abi. Haberiniz olsun ha.
Evet.
Özellikle 2020-2021 kırmızı logolar deli gibi yağ yakıyor abi.
Aynen öyle. Fabrikasyon çıkıştan yakıyor.
O segmanlardan abi şeyini maliyet düşürmeye gittiler. Pandemi dönemine denk geliyor. Kırmızı logo 2020-2021 1.4 motorları deli gibi yağ yakıyor arkadaşlar. O yatak saran onlar. Zaten söyledim de 2.9 litre yağ alır motorun içi. Onlar da 1.4'lerde. Yarım litre yaktığı zaman yatak sarıyor araba, hesap edin işte. 2020 model 189 binde Multijet değişensiz lokal boya alıyor. Numara burada. Lokal boya nerelerde abi?
Çamurun ağzında kardeşim.
Çamurun ağzında Uğur'cum.
Çamurluğun ağzında diyor abi.
Zaten çamurun ağzında.
Var mı abi turboda murboda bir atma etme?
Hiçbir şey yok.
Motorunda, yürüyeninde herhangi bir sıkıntı, olumsuz bir durum yok.
Motorunda yürüründe herhangi bir olumsuz durum yok.
Aynen. İçi dışı çok güzel.
Bakacağım abi, içine de bakacağım.
Kasasında ezik kuruş yok.
Fiyat ne diyorsun abi buna?
Kardeş 740 diyoruz. Senin sayfana 720 lira.
Evet, dur düzleyecek. Sahibinden de kaç yazıyor abi?
740 lira yazıyor.
740 lira 720 diyor arkadaşlar bizim sayfaya.
Normalde 730'a bırakıyoruz, 10 lira almıyoruz. Senin sayfana 20 lira almıyoruz kardeş.
Aslında fiyatı da iyi de dur bir 10 lira daha çeker mi? Bir 10 lira daha çekmen mi İsmail abi?
10 lira değil de 5 çekelim.
<laughs> Vallahi haberi yok arkadaşlar. Konuşmadım, spontane.
5 lira çekelim hadi.
Tamam, 715 mi dedik abi?
715 lira kardeşim.
Bak 715 lira 2020 model Fiat Linea 1.3 Multijet ama bak haberiniz olsun.
O da senin sana özel.
Şu Terminator motor var ya. Dizelde 189 bin arkadaşlar, 792 kilometrede. Bu araba şöyle içini dışını sağını solunu göstereyim. Beşleri manuel şanzımanla geliyor arkadaşlar. Bu 715 lira beyler işte Egea'la 1.3 Multijet. Bakın piyasasına zaten 750-800 arası değişip duruyor bu model şeylerin. 715 lirada yani alınmaz fiyat değil. Onu söyleyeyim. 2020 model bu araba, haberiniz olsun. Üstündeki motor zincir trigerlidir arkadaşlar. Bakımları aksatılmadıysa 450-500 bin kilometreyi rahatlıkla görüyor fiyatı Multijet. Zaten 8 yıl üst üste bu motor dünyanın en sağlam dizel motoru ömrünü ödülünü aldı, haberiniz olsun. Şimdi geçelim şuraya kemikli arabaya. Focus beyaz. Focus 2 abi.
Kardeş.
2007 Trend paket arkadaşlar ama jant var bunda bak, jant takmışlar. Trend.
3 kasanın style'a jantı var.
Bak arkadaşlar şey yok. Normalde jant çıkmaz bunlardan, biliyorsunuz mu? Ama buna jant takmışlar. Jantlı. Piyasasına daha dün baktık canlı yayında, hatırlıyorsunuz. Sahibinden de 500, 550, 450, 550 diyeyim. Kötüleri 450, orta halliler 510, 520, biraz iyileri 550. O civarlar devam ediyor. İki kasalar, 2,5 kasalar 600'ün üstüne zıpladı artık. Yani şunlar. Açın piyasaya bakın arkadaşlar. Onu da çekeceğim zaten size. Şimdi abi bunda boya değişen ne?
Uğur'um bunu sağ ön çamurluk değişik. Yanlarda da toplam 3 parça boyası var.
Sağ ön çamurluk değişik.
Aynen. Yanlarda da 3 parça toplamda boyası var.
Yanlarda da 3 parça toplam boyası var diyor arkadaşlar. Focus 2.5'a. 110'luk mu? 95'lik değil mi abi? Dizel bu değil mi?
110'luk Uğur'cum.
110'luk.
Dizel değil mi abi bu?
Dizel 1.6 dizel 110'luk bu.
110'lukmuş arkadaşlar.
Evet, Yusuf geldi.
2007 Focus Trend 250 binde manuel bir değişen 3 boya. Numara burada yazıyor. Fiyat ne diyorsun abi buna? Aa, Focus 3.5 diyor.
Kardeş 510 diyoruz.
510.
Evet, Yusuf geldi.
Focus. La şuraya getirsene, niye oraya gittin?
i20 geliyor.
i20 mi geliyor abi? He, güzel. Şimdi bunu ne yapacaksın abi son?
Kardeş bunu 500'e bırakıyoruz. 10 lirada senin sayfanı almıyoruz. 490 lira.
490. Güzel.
Kasası falan güzel.
490 arkadaşlar.
Direksiyonu gayet iyi.
Motoru yürüyeni çok güzel.
Şeye bak, 250 bin kilometreye bazılarınız çok diyor. Şunu bilin. Bu araba 18 yaşında arkadaşlar. Hatta 19 yaşında. Yılda 15 bini görmemiş bu arabanın şeyi. Binilmesi, haberiniz olsun. Şöyle göstereyim. Motorunda falan bir şey yokmuş arkadaşlar. Öyle söylüyor. Bu arada Focus'un vites geçişleri efsanedir beyler, bakın. Çatır tıkır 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 tıkır. Kemikli vites geçişi Focus'larda efsanedir. Yol tutuşu efsanedir. Şuraya bir şey takmışlar bak. USB girişi falan takmışlar. Değişik bir şey yapmışlar buraya. Şöyle multimedya ekranı var. Zaten 250.670 kilometrede arkadaşlar bu arabada. Tamam mıdır? Devam edelim. Ankara Focus'a bayılır. Ankara'nın arabası. Yol tutuşundan dolayı böyle şeyde.
Aynen yol ötürü.
Rampa ya abi Ankara hep.
Aynen öyle.
Ankara'da viraj, rampa çok olduğu için yol tutuşundan Focus'a bayılıyorlar Ankara'nın adamı.
Focus'un her türlü sıkıntı.
Ford'un hepsini seviyorlar abi zaten şeyde, Ankara'da. Ankara'da sevilmeyen tek araba ne biliyor musun abi? Seat.
Bir de Chevrolet Cruze'lar.
<laughs> Seat'ı var ya, hiç sevmiyorlar Ankara'da.
Aynen.
Ya Aksaray, Kayseri, Konya.
Şimdi Seat Adana'da çok abi.
Cruise'lar Konya.
Şurada bak Focus 2.5 bu da arkadaşlar. Yusuf nereye gittin la?
İçeri gitti, ben yardımcı olayım sana.
Aa, bunda boya değişen ne? Focus 2.5'ta.
Kardeşim bunda iki parça değişenimiz var.
Bu kaç? 2009 mu bu?
2011 model bu araba.
2011.
Benzinli.
Benzinli.
Konfor paket.
Tamam, yüzlük arkadaşlar bu.
Uğur'cum bagaj kapağımız ve çamurluğumuz değişen. Yanda da iki parça önemsiz boya var.
Tamam mı? Tamam abi. Fiyat ne diyor?
Panelinde, havuzunda.
Bak bu bizim Yusuf'un araba belli.
Evet, Yusuf'un iadesi logomuz meşhur.
Bak. Ya şundan Instagram'ına girin. Aa, bu Yusuf'un araba belli. Kendi şeyini de oraya yaptırmış.
Aynen.
Yusuf da kim? Benim satış danışmanım. Aha bu.
Evet Yusuf Bey bir lütfen gelir misiniz abi?
Kendi Instagram'ını buraya yapıştırmış bak.
Evet abicim.
Gördünüz şu araba hakkında bu Instagram'a girin. <laughs> Oradan sorun işte.
Evet.
Tamam. Yusuf buna ne diyeceksin sonra kardeş? Demedi fiyat falan hiç kimse.
Abi buna 540 diyoruz.
540.
Aynen.
Yap Uğur abinin sayfasına git.
Bak bunun şeyin Yusuf'un hususi arabası arkadaşlar bu.
Abi 20 lira almayalım.
20 mi?
520.
Biraz daha.
Biraz daha.
Sana bir şey söyleyeyim. Bundan 2 ay önce sen bu arabaya 500 diyordun değil mi?
Aynen.
Bunu satmıştık da kasa geri
Gene 500'dü.
Ama bu kurtarmaz abi bu sefer ya.
aldık bunu.
Niye?
Sattı, geri aldık ya.
Geri yap.
Tamam o zaman kaç diyorsun kardeş? Son.
510 lira abi.
510 lira mı? 510 liraymış beyler bir.
Bundan da bir şey kalmıyor yani abi.
510. Hatta söyledim bak. Lan galeride fiyatlar pahalı diyorlar abi şimdi dur. İşin açığını konuşalım. Şeye.
Şimdi bak çektim. Hyundai Accent Era. Kardeş 600 bin liraya gidiyor. Açık konuşayım abi. Ben videonun sonlarına doğru olduğu için konuşuyorum. Passat bir şey demiyorum abi fiyat olarak. Egea 715 mi dedik abi Egea'ya?
Aynen abi.
715 lira bak. Açın bakın 2020 Egea'lara bir bakın bakalım. Neymiş neciymiş.
Yarım parça boyalı.
Focuslar için de aynı şey geçerli.
He, Focus. Focus 2.5. Çocuk 515'e bırak, 510'a bıraktın değil mi Yusuf?
510'a bıraktım abi.
510'a Focus 2.5'lara bir bakın bakalım şimdi.
600-650'den aşağı yok.
He, tamam mı abi? Galeride araba pahalı. Galeriden araba alınmaz. Bir alışmışlar galeriden araba alınmaz. Galeriden araba alınmaz millet. Ben buna ayar oluyorum abi. Aslında o algıyı kırmak lazım İsmail abi. Biraz da var ya bak. Bu galeriler değil de abi. Alsatçılar yaptı bunu. Alsatçılar galerici olarak adam
Aynen.
Aynen. Vergisi yok, algısı yok.
bizim bakkal. Yemin ediyorum iki kelimeyi bir araya getiremiyor. Arabası alıp satıyor evin altında. Onlar yaptı bunu.
Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Şu araba 510 bin lira abi. Aç açsın bak Yusuf. Adam alsa kompiteste götürse.
İki değişen iki boya.
İki değişen iki boy haline nokta.
Kaportayı demiyorum abi. Motorda şanzımanda bir şey çıkacak mı?
Hiçbir şey Motoru saat gibi.
Yani duman bile yok Uğur'cum, sana öyle söyleyebilirim.
Tamam.
İstiyorsan canlı canlı da çalıştırıp bakabilirsin.
Ya gerek yok abi. Eyvallah. Şimdi şurada bir tane bak. İki abi kardeş var arkadaşlar. İkisi de aynı tasarım, gördünüz mü? Abi kardeş bunlar. Fiesta B7 kasa. Bu 1.5 mi abi?
1.6 benzinli.
Biraz.
Ha 1.6 benzin otomatik mi bu?
Aynen otomatik abi.
Otomatik. Power shift şanzımanla gelir arkadaşlar bu. 1.6 Focus motoru beyler bu araba. Fiesta MK7 B7 ne derseniz deyin ama makyajlı kasa arkadaşlar. B7.5 diyebilirsiniz. Bunda boya değişen ne abi?
Uğurcuğum 1,5 parça boya var. Değişen kesinlikle yok.
1.5 parça boya var.
Aynen.
Değişen.
Kardeş sol arka çamurluk tam boyalı.
Tamam abi.
Motor kabında gel istersen kardeşim.
Geliyorum abi.
Önümüze gösterelim, net olsun.
Geliyorum abi.
Eksper raporu da var kardeşim. Biz de teyit ettik. Şu şekilde köşesinde top yuvarlağı gibi boyası var kardeşim.
Tamam abi. Fiyat ne diyoruz buna?
Kardeşim fiyat buna ne diyoruz? 2017 model orijinal 137 binde 930 lira diyoruz. Normalde 20-15'e bırakıyoruz. Düz diyoruz orayı sana.
900 lira arkadaşlar. Bak şimdi.
Aynen 900 lira. İlanlara da girsin, paraları da yok.
Değişeni sordu. 137 bin kilometrede arkadaşlar bu Fiesta, tamam mı? Power Shift çift kavrama şanzımanla gelir. 105'lik de herhalde motor yanılmıyorsam. 105'lik arkadaşlar. TVCT motordur bunun üstündeki. 2017 model Fiesta. Donanım paketi de Trend X.
Trendix.
Ona bakıyordum abi de.
Bak. Gördünüz mü beyler kilometreyi? 137.824 kilometrede otomatik şanzımanlı. İçi falan bu şekilde. Bu B segmentinin efsane yol tutuşlu arabasıdır. Yol tutuşu efsane olan arabasıdır arkadaşlar. B segmentinin, haberiniz olsun. Tamam mıdır beyler? Numarasını da çekeyim ben size. Aha. Numara burada yazıyor. 551 159 1063. Şimdi gelelim Focus MK 3.5. 3.5 arkadaşlar. 2017 model 1.6 TDCI Trendix. Yusuf bu 95'lik mi?
95'lik abi.
95'lik. Kaç kilometrede?
199 abi.
199 bin kilometre manuel. Bir kapı sadece değişen boya.
Şoför kapısı abi sadece.
Şoför kapı değişen boya yok.
Boya yok. Tabi.
Bir değişen var, boya yok.
Kesinlikle bu. Aynen öyle abi.
Arkadaşlar bir değişen varmış, boya yokmuş bu arabada, tamam mıdır? Şöyle Focus'u size göstereyim beyler. Dur. Şunun abisi bu. Büyüğü. Sedan kasa, haberiniz olsun beyler. Gördünüz mü? Buna fiyat ne diyorsunuz?
Abi buna da 985 diyoruz.
985 diyorsunuz buna da. Bakalım abi içine dışına, şöyle sağına soluna bir. İçi falan da bu şekilde güzel. 985'e.
Aynen abi.
Son ne diyecek acaba? Dur bakayım.
Abi normalde bunda 75'e bırakıyoruz.
Kilometre 199.
Senin kanalına özel 65 lira abi. 965.
965 bin lira. Bakın arkadaşlar, 6 ileri manuel şanzımanla gelir bu araba. Gördünüz mü? Yol tutuşuyla efsanedir. Control Blade diye bir yol tutuşu var arkadaşlar bunda. Acayip yol tutuyor Focus. Evet, şurada bir tane de Tempra var. Yusuf buna ne diyorsun?
Abi buna değeri biçilmez bu arabaya.
<laughs> Şurada bir de Tempra var arkadaşlar. Şaka yapıyorum, benim Tempra'la.
Hatasız boyasız tramersiz.
Hatasız, boyasız, tramersiz. Yolda gelirken silecekleri bozuldu abi. Aşağı kapatıyorsun ya, aşağı iniyor, yukarıda kalıyor şöyle. O gözümün önünde.
Nazar değmiştir abi hatasız arabaya. Canlı gidiyor.
Vallahi billahi ya. Vural abi nasıl bir şey yaptıysa kandırdı. <laughs>
Teşekkürler de yardımcı olursun.
Şimdi şunlar da çekeyim de ben gideyim abi artık. Trafiğe çok kalmadan. Bak şimdi tam bayan araba. Aha lan.
Aman abi dur.
Kapıyı tutacağım diye düşecektim ha. Ben bir dişi kırdım çocukken öyle kayıpta. Yusuf. 2016 model 1.4 MPI diyor arkadaşlar. Otomatik vites 150.000 kilometrede diyor arkadaşlar. Hyundai i20 1.4 MPI Elite bak. Cam tavanlı gördünüz mü?
Elite Smart abi.
Elite Smart yani fullün de fullü. Şöyle içini cam tavandan göstereyim beyler. Multimedya ekranıydı, ıvırıydı, zıvırıydı, her şeyi var. Bunda boya değişen ne kardeş?
Abi gel.
Marşpiyel boyalı.
Tamam.
Tam buraya kadar da lokal boyası var. Harici hatasız.
Tamamdır.
Bir tane de eksper raporu var. İstediğiniz ekspere de açın.
Ya bunların var ya, piyasa nasıl oldu öyle ya. Yemin ediyorum var ya. i20, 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 millet FD6, i20 bilmem ne. Arkadaşlar 100 beygirlik 4 ileri tork konvertörlü şanzıman 100 beygirlik motoru vardır. Güzel arabadır. Yani şehir içi kullanmalık, zaten B segmentinin lideri. Onu şey şüphe yok. Buna ne diyoruz fiyat?
Abi buna da 1090 diyoruz.
1 milyon 90.
Aynen.
Tamam. 1 milyon 90 arkadaşlar. Bu i20'nin şimdi numara hepsinin aynı da gerçi. Dur ben çekeyim, bunda da çekeyim görün.
Hepsi benim numaram zaten abi.
Ah, numara burada. Şu numaradan tüm arabaları arayabilirsiniz. Bugün çektiğim Hyundai i20 1.4 MPI Elite. Şimdi şurada bir tane Toyota Corolla D4D 90'lık beyler. 1ND TV kodlu motor çıkar arkadaşlar. Bundan otomatik mi bu?
Otomatik abi.
MMT şanzıman. Robotize MMT şanzımanla gelir arkadaşlar. Bu araba buna ne diyor? Bunda boya değişen nedir Yusuf?
Bunda hatasız boyasız abi. Sadece 2500 TL tramerimiz var. O da tampon boyasından dolayı.
Tamamdır. Şimdi 210.000 kilometredeymiş arkadaşlar. Hata, boya değişen hiçbir şey yok bu arabada. 2013 model. Gördünüz mü? E170 kasa Toyota Corolla. Arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Buna ne diyecek son fiyat?
Abicim buna da 990 diyoruz.
990. Sahibinden de kaç yazıyor bu?
990.
990. Son ne diyoruz?
Abi bunda da 980 diyoruz normalde. Senin kanalına 970 lira abi.
970 lira şu arabada arkadaşlar. Tamam mıdır? Eyvallah. Araba bitti herhalde.
Bir tane geliyor.
Bir tane
5-10 dakikaya geliyor 20'li beyazı. Onu da birazdan çekeriz.
i20'nin beyazı. Ona kalabileceğim çocukları bir arayayım ben. Tamamdır.
2017'si gelecek.
Şu iyi beyler bak.
Aynen cam tavan.
Şu var ya bayanlar için.
beyaz 130 abi.
Gerçi benim şeyim var ya, şu güzel. Şu da iyi. Evet. Şimdi arkadaşlar son olarak bir tane Hyundai i20 1.4 MPI değil mi abi bu?
1.4 MPI abi.
Ha dizel değil ha, güzel. Bak cam tavanlı bu da, gördünüz. Bu kaç model? 2016 mı?
17 abi.
2017. Cam tavanlı gördünüz mü arkadaşlar? 2017 model Yusuf. Şimdi i20 iyi oldu. Buna fiyat ne diyorsunuz ya? Boya değişen ne?
Buna 1050 diyoruz.
Dar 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 dar.
Abi değişen yok. Sağ yanda boya var, solda da bir parçasında yok.
Kilometre kaçta?
130 binde.
130 binde. Otomatik vites.
Otomatik.
Elit.
Style abi. Style cam tavan.
Style cam tavan style mı?
Aynen.
Cam tavan style arkadaşlar. Style'larda elitlerde çıkıyor da cam style'larda opsiyonel arkadaşlar. Cam tavan şöyle göstereyim size. Buna kilometre kaçtaydı?
130 binde abi bu.
130 bindeydi. Güzel kilometrede. Buna ne diyorsun fiyat?
Abi buna da 1050 diyoruz.
1050.
Aynen.
1 milyon 50 arkadaşlar bu da.
Kilometresi falan kesinlikle orijinal abicim.
Kilometresi falan kesinlikle orijinal diyor arkadaşlar. Buna içini de inceleyeyim sizin için, sonra şey olmasın. Bak.
Evet beyler, 130 bin neymiş bakın.
Aç abi istersen abi.
130 bin 132 kilometrede diyor arkadaşlar. Otomatik vites gördüğünüz gibi. Biraz önce söylediğim gibi deminki arabanın aynısı. 4 ileri tork konvertörlü şanzıman bulunur bunda. Gösterge ekranını da göstereyim. Evet. 1 milyon 50 diyormuş. i20'lerin piyasayı görüyorsunuz değil mi? Ne hale geldi i20. Evet. Şimdi buna son ne diyeceksin?
Abi bu da senin kanalına özel 30 lira. 1030.
1030. 1 milyon 30.
Noteri de bizden abi.
1 milyon 30 eksi noter mi dedik?
Aynen öyle.
Aynen öyle.
1 milyon 30 eksi noter arkadaşlar. Bu Hyundai i20'de. Nereden arayacaksınız? Bak bura. Ha abi söylediğin adres yanlış yere atıyor, haberin olsun. Navigasyonla gelirsen. İnternette haritalara Klas 71 yazarsan şuraya bir yere atıyor. Yolun ta öbür tarafına, gecekonduların araya.
Onu ben bir daha düzelttim, yine bozulmuş.
Haberin olsun.
Neyse bir daha yap.
Düzelir.
Bir daha düzeltiriz.
Tamam. Arkadaşlar buna da 1 milyon 30 bak şu numaradan arayabilirsiniz bunu da.
Ondan değil, Egea'dakiler.
Egea'dan mı arasınlar? Şu numaradan arayabilirsiniz beyler bunu da Egea'dan. Tamam mıdır? Hyundai i20'yi 130 bin deymiş. Şöyle şu numaradan dediğim gibi.
Konum olarak da bir daha şey yapalım istersen Uğur kardeşim.
Tamam, başında söyledim, sonunu kimse izlemez de. Aa bak burası neresi biliyor musun? Şura podyum abimi. Bura eski Gimat Otopazarı. Şu parkın olduğu yer.
Aynen kardeşim. Bauhaus var. Bauhaus'un arkası.
Bauhaus'un arkası. Otozon yazınca mı geliyorlar ha buraya ya?
Aynen.
Otozon değil mi? O Autozone arkadaşlar. Şura Anadolu Bulvarı zaten. İvedik'e giden yer. Çiftlik kavşağını geçiyorsun şöyle şeyden.
Çitlekçi.
Çitlekçi. Oradan giriyorsun zaten görünüyor arkadaşlar. Şu yolun öbür tarafı da galeri. Şu yoldan giderken görüyorsun. Arkaya sapıyorsunuz. Şurada bir rampa var bak. Bura üst katı. Şu yoldan gidiyorsun, rampadan çıkıp şöyle geliyorsun işte ya.
YDA bloklarının tam karşısı.
YDA bloklarının karşısı. Tamamdır. Teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederiz kardeşim benim.
Evet beyler. Galeri bu şekildeydi. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.